Yüksek gürültülü ortamlarda bulunan veya mesleğini icra eden insanlarda bu ortamlarda sesini duyurabilmek için daha egzajere ve travmatik bir ses kullanımı alışkanlığı gelişmektedir. Biz buna kokteyl partisi etkisi veya Lombard fenomeni demekteyiz. Bu durumdan dolayı hastaların seslerinde egzajere ses kullanımı alışkanlığı, travmanın mikrotravmanın etkisiyle de vokal nodül ve benzeri organik lezyonların gelişme durumu söz konusudur. Çocuk hastalardaki nodüllerde okul ortamında, oyun ortamında bağırarak konuşma, travmatik ses kullanımı söz konusudur. Aynı zamanda mesleki olarak sürekli toplu ortamlarda sesini kullanan öğretmen ve avukat gibi insanlarda ise uzun süreçlerde alışkanlık haline gelen bu ses kullanımı hem organik lezyonlara hem de fonksiyonel ses kısıklığı dediğimiz bir takım hastalıklara sebep olabilmektedir. Ses hijyeni kurallarına göre gürültülü ortamlarda lütfen sesinizi agresif şekilde travmatik kullanmayınız. Olabildiğince konuşmak istediğiniz, iletişim kurmak istediğiniz insanlarla daha kısık seslerle ve anlaşılır tonlarda konuşmanız uygun olacaktır.